Herkese merhaba. Geçtiğimiz bölümde Vedat Milor'un Devleti Geri Getirmek adlı kitabı üzerinde durmuştum. Bu kitap gerçekten çok iyi bir kitap olduğu için diğer videolara nazaran daha uzun bir değerlendirme olmuş oldu. O videonun sonuna doğru kitabın güncelliği üzerinde durmuştum. Yani kitabın bir güncelliği var mı yok mu? Çünkü kitap bin dokuz yüz doksan yılında Amerikan Sosyoloji Derneği'nden birincilik ödülü almış bir teze ait idi. Ancak bu kitap Türkçe'ye otuz iki sene sonra kazandırıldı. Ve otuz iki sene sonra Türkçe'ye kazandırılmış bir kitabın güncelliğinin olup olmadığı üzerine tartışmıştım. Bu tartışmayı yürütürken de Türkiye'nin bir yol ayrımında olduğunu söylemiştim. Ancak bu bahsettiğim ve tartıştığım konu videonun sonuna denk geldiği için birçok izleyicinin gözünden kaçmış olabilir. Bu ihtimal de çok yüksek. Çünkü günlük hayatta yirmi dokuz dakika kısa bir süre iken videolar için bu uzun olabiliyor. İnsanlar çok hızlı tüketim içerisinde oldukları için bir süre sonra videodan vazgeçebiliyorlar ve dikkatlerden kaçmış olabilir bu bölüm. Ancak bu bölümü ben çok kıymetli buluyorum. Bundan dolayı da bu bölümü sizlerle tekrardan paylaşmak istiyorum. Vedat Milor'un Devletin Geri Getirmek adlı kitabının bir güncelliği var mı yok mu? Türkiye bir yol ayrımında mı değil mi? Bunun üzerine yürüttüğüm tartışmayı sizlerle baş başa bırakacağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Video ile ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorum kısmında mutlaka ama mutlaka belirtmenizi istiyorum. Ve lafı da fazla uzatmadan video ile sizi baş başa bırakıyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın. Evet, şimdi gelelim kitabın güncelliği bölümüne. Kitap otuz iki yıl önce birincilik ödülü almış bir tez ve otuz iki yıl sonra Türkçe'ye kazandırıldı. Ve tartıştığı konunun şu an güncelliği var mı? Bunun üzerinde birazcık durmak istiyorum. Planlama sürecinin Fransa ve Türkiye'de nasıl sonuçlandığını bu kitapta görmüş olduk. Ben de sizlere kısaca özetlemeye çalıştım. Kitabın tartıştığı konu bağlamında aslında şu anda güncel şekilde Türkiye bir yol ayrımında. O da şu. Türkiye biliyorsunuz bir göçmen sorunu yaşıyor. Türkiye ya göçmenlerin ucuz emeğine dayalı bir şekilde tarım, inşaat, hizmet gibi küçük, orta büyüklükteki işletmelere dayalı bir ekonomiyle süreci devam ettirecek ve dünyada önemsiz bir ülkeye dönüşecek ya da teknolojiye yatırım yaparak nitelikli insan yetiştirerek dünyada önemli bir konuma yükselmeye çalışacak. Bundan dolayı Türkiye bir Yol ayrımında. Bu konuyla ilgili Faik Öztrak geçtiğimiz zaman içerisinde bir çıkış yapmıştı. Orada şöyle demişti. üç kuruşa adam çalıştırıp rekabet edebileceğiniz tek yer Afrika'dır. Faik Öztrak'ın yaptığı çıkışa benzer bir çıkışı da TÜSİAD yapmıştı. Faik Öztrak gibi açık açık alenen bir çıkış değil aslında baktığımızda bu. Ama söylediklerine baktığımızda Faik Öztrak'a benzer şeyler söylemeye çalıştığını anlıyoruz. TÜSİAD Barış Pınarı Harekatı başladığında A B D ve Avrupa Birliği'ne bir mektup gönderiyor. Bu mektupla ilgili Kaslowski şunları söylüyor. Barış Pınarı Harekatı konusunda A B D ve A B siyasi yetkililerine mektup ileterek terör ile mücadele hedefimizi ve Suriye'de akılcı bir yaklaşımla barış düzeninin sağlanmasının ve Türkiye'nin Batı İttifakı için önemini vurguladık. Benzer bir çıkış da aslında Dünya Bankası'ndan geldi. iki bin on beş yılında Türkiye üzerine yayınlanan bir Dünya Bankası raporunda Suriyeli göçmenlerin Türkiye'deki iş piyasasına etkisini şu şekilde özetliyor. Arazi sahipleri ve işletmeciler bu işten kar ederken hane halkı gelirleri düşüyor. Yani Suriyeliler daha düşük ücretlere, daha düşük maaşlara çalıştırıldığı için Türkiye'deki vatandaşların da ücretleri, maaşları onlara yakın tutulmaya başlanıyor. Bundan dolayı da ülke vatandaşının da yoksullaşması ön plana çıkmış oluyor. Ancak Suriyeli göçmenlerle ilgili farklı bir kanattan farklı bir görüş de geliyor. Örneğin Yasin Aktay diyor ki Suriyeliler giderse ülke ekonomisi çöker. Ve bir başka A K P'li olan Mehmet Özhaseki de diyor ki sanayi göçmenler ayakta tutuyor. Onları kimse gönderemez. Faik Öztrak, TÜSİAD ve Dünya Bankası'nın çıkışına baktığımızda, bununla birlikte A K P'li Yasin Aktay ve Mehmet Özhaseki'nin çıkışına baktığımızda, tabii ki bu arada benzer görüşü savunan başka A K P'liler de var. E, onların görüşüne baktığımızda iki tane farklı bakış açısı görüyoruz. Bu iki farklı bakış açısı aslında bize Türkiye burjuvazisi içerisindeki sermaye grupları arasındaki tartışmayı, çekişmeyi de bize göstermiş oluyor. Şimdi sanayi kesimi denilebilecek ve TÜSİAD'ın temsil ettiği kanat başka bir şey söylüyor. Bununla birlikte tarım, hizmet, inşaat alanında bir sermaye grubu oluşturmuş sermaye grupları da başka bir şey aslında söylüyor. O da ne? Şu. Şimdi TÜSİAD grubu diyor ki ve onların bir şekilde sözcüsü olan Faik Öztrak diyor ki Türkiye göçmen emeğiyle düşük teknoloji tuzağına hapsediliyor. Yani Türkiye bu anlamda hani ekonomik anlamda geriye doğru gidiyor. Çünkü eğer siz sanayinizi geliştirmek istiyorsanız, dünyada önemli bir ekonomi haline gelmek istiyorsanız teknolojinizi geliştirmek durumundasınız. E, ve bunu sizin yapmanız gerekiyor. Ama Türkiye teknoloji açısından baktığımızda bağımlı halde.
Öte yandan tarım kesiminde, inşaat kesiminde ve hizmet kesiminde göçmen emeğini sömüren ve onları ucuza çalıştıran ve bundan dolayı da önemli karlar elde eden bir kesim var. Bunların da temsilcisi aslında baktığımızda A K P'li kesimler ve aslında iki kesimin yaslandığı sermaye gruplarının farklı olduğunu görüyoruz. Ve bu iki kesimin de çıkarları farklı olduğu için Türkiye'nin kalkınma sürecine önemli şekilde etki edeceğini görüyoruz. Bundan dolayı aslında Türkiye bir yol ayrımında ve kitabın tartıştığı konu var. Yani planlamanın Fransa'yı ne hale getirdiği, Türkiye'nin ise ne hale geldiği ile ilgili. Fransa'ya baktığımızda gerçekten Fransa şu an dünyaya araba ihraç eden, yani biz mesela Fransa'nın Renault markasını ciddi anlamda Türkiye'de kullanıyoruz. Birçok şirket kiralama işine girdiğinde bu markaları kullanmış oluyor. Polis teşkilatımızda bu araba markası hani kullanılıyor ve biz Fransa açısından baktığımızda Türkiye önemli bir pazar ve Türkiye dünyaya ne sunabiliyor teknoloji anlamında ürettikleriyle, bu bir tartışma konusu. Ve biz eğer işte tarımda, hizmet sektöründe, inşaatla dünyada önemli bir güç olacağımızı düşünebiliyorsak, göçmen emeği sömürerek bu bir gerçekten bir anlamda vizyonsuzluk denilebilir. Bundan dolayı aslında kitabın güncelliği burada yatıyor. Türkiye ciddi anlamda gerçekten bir yol ayrımında ve bu yol ayrımını gerçekleştirmesi gerekiyor. Tabii ki ben bakış açısı olarak hani burjuvaziyi savunan bir kişi değilim. Ama Türkiye'nin gerçekten bu anlamda bir yol ayrımı var ve sermaye de, daha doğrusu sanayi sermayesi, e, burjuvazi de bunu kendi başına yapamayacağının farkında. Çünkü ülkenin ve Türkiye'nin bu anlamda yeniden yapılanması gerekiyor. Buralara yatırım yapacak şekilde politikalar üretmesi gerekiyor. Özel sektörü bu yönde yönlendirmesi gerekiyor. Bundan dolayı buna ihtiyacı var. Ve bu anlamda aslında Devleti Geri Getirmek kitabı buraya tam oturmuş oluyor. Çünkü devlet burayı planlayabilir. Devlet e, makro ölçekte ülkeye şekil e, verebilir. Bu yüzden de Devleti Geri Getirmek kitabı bu anlamda çok güncel bir e, kitap ve diğer videolarda pay, e, tartıştığım bir durum vardı. Yani neoliberalizm bitti, yeni tipte bir devletçilik geliyor e, demiştim. Bu anlamda e, Türkiye'de ve dünyada neler olabileceğini yakın zamanda e, görebileceğimizi düşünüyorum. Kitabın da bu anlamda güncel olduğunu düşünüyorum.